Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptım. Aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamın büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması veya duyuru yapmak durumunda kullanıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz güncel kalmış olursunuz. Bunu da söyledikten sonra hemen piyasa değerimize bakacak olursak kripto para piyasa değerimizin 1.2 trilyon seviyelerine çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Dünden bugüne %2'lik bir artış söz konusu. Bu paranın 730 milyar dolarlık kısmının ise Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar piyasa değeri ile alakalı Huobi Research'ın paylaştığı bir veri var ki onu paylaşıp Bitcoin dominansına geçeceğim. Bu hafta toplam piyasa değerindeki artış özellikle ilk yüzdeki en büyük piyasa değerine sahip olan varlıkları baz aldığımızda %20.56'ymış. Dolayısıyla piyasaya ilk 100 özelinde çok ciddi bir para akışı olmuş gibi gözüküyor Huobi'nin paylaştığı bu veri özelinde. Bitcoin dominansını incelediğimiz TradingView tablomuza bakınca en son videomuzu cumartesi günü çekmiştik ve buradan aldığımız tepkinin özellikle endişe verici olduğunu konuşmuştuk. Bunun sebebinin de dominans tablosunu hiçbir zaman Bitcoin fiyatından ayrı düşünmediğimizi de ifade etmiştik. Buradaki sebebin de bu sekmenin yani destek bulduğu yerin tam Bitcoin'de karar vereceği alana denk geldiğini hemen hemen konuşmuştuk. Yani iki seçenek olabileceğini, zaten netice itibariyle burada üçüncü bir seçenek yok. İki seçenekte de bu dominansın bu tepkiye bakarak artacağını düşünmüştük. İki seçenek Bitcoin fiyatıyla alakalı seçeneklerdi. Ya Bitcoin 41-42 seviyelerindeki önceki zirveyi deneyecek ve oradan bir düzeltme görecek. Bu senaryo durumunda da dominansta artış görmemiz çok daha olası. Ya da Bitcoin yeni zirveler deneyecek. Yani 42 binin üstüne çıkacak, günlük mum kapatıp orada bir yükselen tepe yapacak ve yeni zirve seviyeler deneyecek. Bu durumda da dominans artacak demiştik. Ona bağlı olarak da büyük oranda kendi varlıklarımda altcoin trade pozisyonlarımda nakde geçtiğimi sizlere söylemiştim. Şu anda arkadaşlar bu durumda halen daha benim açımdan değişen bir şey yok. Çünkü Bitcoin daha her ne kadar 41 bin seviyelerini denese de zirve noktayı denemedi. Dolayısıyla orada bir karar anına daha henüz gelemedik. Dolayısıyla benim görüşüm aynı. Ben biraz daha nakit ağırlıklı kenardan izlemeyi tercih ediyorum an itibariyle piyasayı. Şu anda kimseye benim gibi yapın diyemem. Ben sadece böyle yapıyorum çünkü şu anda halen daha dominansın bu iki senaryonun da gerçekleşmesi durumunda artma ihtimalini, dolayısıyla altcoin'leri ezme ihtimalinin olduğunu düşünmeye devam ediyorum. Dolayısıyla bu görüşümde bir değişiklik yok. Önümüzdeki günlerde değişmesi durumunda tekrardan sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Onu söylemiş olayım.
Total 2 tablomuza bakınca onda bir sıkıntı olmadığını görüyoruz. Halen daha önceki zirve seviyesinin üstündeki rekorumuzun üstüne çıkamadık. 492 milyar dolarlarla eski seviyemiz olan, eski zirvemiz olan 470 seviyelerin üstüne çıkmış olsak da halen daha onun üstüne çıkabilmiş değiliz. Bir paralel konsolidasyon süreci var. Dominansta da Total 2 tablosunda da şu anda halen daha karar aşaması devam ediyor. Dominansta bir şeyi atlamadan arkadaşlar onu söyleyeyim. Muhtemelen dikkat ederseniz en son geçen gün aldığımız tepkiyle beraber bu üstümüzdeki önceki destek alanımız olan %62.75 ile 62 seviyesinin şu anda direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Bahsettiğim iki senaryo gerçekleşmez. Bitcoin şu anda paralel bir sürece girer ise bu bir üçüncü seçenek olabilir. O zaman arkadaşlar dominansta tekrardan düşme eğilimi olur ama açıkçası ben bu şurada haftalıkta sizlere anlatmıştım. Bu yükselen trend hattının ki üst kanadı 60 seviyelerine, alt kanadı 59'a denk geliyor. Bunun altında haftalık mum kapatmadığımız müddetçe dominansın artma olasılığını daha yüksek olduğunu düşünmeye devam edeceğim. Onu da söylemiş, tekrardan hatırlatmış olayım. Bugün, yarın, bugünlerde bir karar verilecek Bitcoin'in yönü tercih etmesi durumunda arkadaşlar. Biz de izlemeye, değerlendirmeye devam edeceğiz. Bunda ilk başta dominansı söylerken atladığımı fark ettim. O yüzden geri döndüm. Gelelim Ethereum Bitcoin paritesine. Buna da biliyorsunuz Bitcoin yatırımcısının Bitcoin'lerini altcoin'e çevirip çevirmediğini görmek adına baktığımız referans bir parite burası. Bunda da önceki tepe noktamızın 2 gün önce de dün de destek verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu da aslına bakarsanız şu 2 günlük satıştan sonra bugün piyasanın karar vermesini bekliyor gibi bir hali var. Burada da kararsızlık hakim. Bunun üstünde kaldığımız müddetçe dominansın düşmesi, Total 2'nin artması, dolayısıyla altcoin'lerin hareketlenmesi söz konusu olur. Altına düşmemiz durumunda da tam tersi söz konusu olacaktır. Burada da bir kararla alakalı bir bekleyiş devam ediyor gibi gözüküyor. Ethereum dolar paritesine bakınca, Ethereum dolar paritesinde sırf bu özelde bakınca her şey yolunda gibi gözüküyor. Onu söyleyeyim. Ethereum Bitcoin paritesinde olduğu gibi arkadaşlar. Ben Ethereum'da altımızdaki destek alanının halen daha 1420-1365 seviyesi olduğunu düşünüyorum. Önceki tepe noktası. Bu alanı yitirmediğimiz müddetçe kısa vadeli trendinin değişeceğini düşünmüyorum. Yukarıda 2200 seviyesini denemenin daha muhtemel olduğunu düşünüyorum. Ancak bu dominansla ilgili başladığım şeyler tamamen Ethereum'u da bağlayan durumlar arkadaşlar. Dolayısıyla Bitcoin'in ama düzeltme, ama yeni zirveler deneme eğiliminde bunlarda da ona bağlı hareketler göreceğimizi unutmayınız lütfen. Ama Ethereum özelinde baktığımda her şey yolunda gibi gözüküyor. Ancak Ethereum özelinde bir faktörümüz var arkadaşlar. O da bugün itibariyle CME vadelilerde Ethereum vadelileri aktif hale getirildi bugün itibariyle. Hatta ve hatta şöyle göstereyim. ETH1 ünlem diye yazarsanız bulabilirsiniz. Ethereum Futures parantez içinde şu şekilde geçecek. 4 saatlikte bakıyorum şu anda. Açıldığı ilk 4 saat satışlarla geçti. Şu anda bir yukarı yönlü eğilim gözüküyor. Burada neden bununla alakalı bir endişe söz konusu? Bununla alakalı bir endişe söz konusu olmasının temel sebebi <clears throat> CME vadeliler Bitcoin için 2017 yılının sonunda açıldıktan sonra Bitcoin'de dev satışlar görmüştük. İkisinin de <clears throat> tablolarına bakarsanız çok benzer tablolar var. Arkadaşlar parabolik yükselişler ve CME'nin açılışı. Nitekim açılışta 4 saatlikte zaten satışlarla başlamış. Dolayısıyla aynısı olacak diye bir şey yok ama endişenin sebebi bu. Bu mukayeseyi çok net ortaya koyduğu için Crypto Whale'ın tweetini sizlerle paylaşmak istedim. Gelelim meselede 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine 7 milyar dolarlar seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Bugün pazartesi net olduğunu düşünmüyorum. Yarın biraz daha iyi olacak gibi gözüküyor bu hacimler arkadaşlar. Şimdi asıl meselemiz olan Bitcoin tekniğine gelelim. Bitcoin tekniğinde arkadaşlar sizler hatırlarsanız geçen hafta şu Morningstar formasyonunun son derece olumlu olduğunu, bu haftalık kapanışın son derece olumlu olduğunu geçen haftanın başında pazartesi günkü değerlendirmemizde anlatmıştım. Haftalık anlamda son derece pozitif gördüğümü, Morningstar dojilerinde bir dönüş sinyali verdiğini söylemiştik. Nitekim bu öngörümüz geçen haftaki fiyat hareketleriyle teyit edildi. Geçen hafta yukarı yönlü bir eğilim gördük. Burada çok çok önemli bir kriter daha gerçekleşti ki arkadaşlar, burada bir yükselen tepede yaptık. Dolayısıyla bu haftalık kapanışımız 41.021-25 seviyesinde olan haftalık kapanışımız Bitcoin tarihindeki en yüksek haftalık kapanışta oldu, onu söyleyeyim. Burada yükselen tepede yaptığımız için bana göre Bitcoin'de bir düzeltmeden ziyade, haftalık bazda değerlendirdiğimde bir düzeltmeden ziyade bu haftada yukarı yönlü bir hareketin olma olasılığı daha yüksek. Hafta içinde aşağıya doğru sarkmalar olabilir elbette ama genel trende baktığımda ben bu hafta bir yükselişi beklemeyi daha rasyonel görürüm. Bu yükselişle alakalı da bildiğiniz üzere arkadaşlar şuradan göstereyim sizlere. Burada Fibonacci'den destek alıyoruz. Biliyorsunuz, açılsın şu.
Evet. Yükselişle alakalı hedeflerimizi de zaten 20.000'den beridir sürekli Fibonacci ile belirliyoruz. Arkadaşlar şöyle birazcık küçülteyim, bakabilelim seviyelerimize. Şu anda bu haftalık kapanışla beraber 46.500 seviyelerine kadar bir hedefin söz konusu olabileceğini düşünüyorum. Ama günlük bazda bu hareketi başlatacak kriterin günlük bazda hep şu tabloda konuştuk biliyorsunuz. Önceki zirve seviyesinin üstünde, yani 42.000 seviyelerinde bir günlük mum kapatmayla mümkün olacağını söyleyebilirim. Hatırlarsanız şu alçalan trendin üstünde günlük mum kapattığımızda Golden Pocket direncini izleyeceğimizi söylemiştik. Golden Pocket'in üstünde günlük mum kapatmamız durumunda ise her ne kadar 40.000 seviyelerinde bir direncimiz olsa da önceki zirve noktamız olan 41-42 seviyelerinde bir denemenin daha muhtemel olacağını düşünmüştük. 2 gün önce 41.000 seviyelerini Bitcoin'de denedik arkadaşlar. Borsadan borsaya değişiyor. Biraz kiminde 41.000'in birazcık üstünde, birazcık altında, önemli değil. Ama bu öngörümüz de an itibariyle gerçekleşmiş gibi duruyor. Şu satışların devam etmemesi, tekrardan bu önceki direnç olan Golden Pocket'ten destek bulması ise bana şu anda olumlu bir vizyon veriyor. Öyle söylemiş olayım. Ama şurada bir kriterimiz var ki şu tablomda bir güncelleme yapmak istiyorum. Şu alçalan trend, şurada tekrardan bir alçalan dip yaptık bu dibe göre. Dolayısıyla şurası her ne kadar iki tane dokunmanın çok büyük ağırlık sağlamaması gerçeği de olsa da teknik açıdan, yani 3 dokunma bize trend hatları için daha çok şey söylüyor. Burada iki tane dokunma var. En yüksek tepelerden çizersem arkadaşlar, ama burada da bir alçalan tepeler yapısı var gibi gözüküyor. Dolayısıyla burada bu alçalan tepeler yapısının üstüne önümüzdeki günlerde bir günlük mum kapatmamız, aynı zamanda buranın kapanışını da baz aldığımızda bir yükselen tepe yapmamızı sağlayacağı için o zaman işte 46.500 seviyelerindeki Fibonacci direncini izlemenin mümkün olacağını düşünüyorum. Peki bu alçalan tepelerin oluşturduğu trend hattının direnç uygulaması durumunda elbette o da son derece olası bir seçenek. Ben hani belki ufak çaplı bir düzeltme olabilir ama ben bu alçalan tepelerin kırılacağını düşünüyorum. Ne zaman bilmiyorum. Bugün olabilir, yarın olabilir. Onunla alakalı bir şey söylemem mümkün değil ama genel trend haftalık kapanışı baz aldığımda, genel trendi baz aldığımda, Bitcoin'e ilgiyi baz aldığımda yukarıya doğru kırılımın daha muhtemel olduğunu düşünüyorum. Ama tekrardan denedik, buradan reddedildik. O şekilde düşünelim. Şu dipten, güncel dipten Tepeye tekrardan burayı denediğimizde bir tepe yaptığımızı düşünüyorum. O zaman arkadaşlar birinci izleyeceğim destek şuradaki dipler ve Fibonacci 0.5 seviyesine denk gelen 35.000 seviyesi olacak. Böyle bir reddedilme durumunda ikinci izleyeceğim destek ise Golden Pocket ki o da bu bölgeyle bir paralellik gösteriyor. Aynı zamanda burada VPVR'a da bakmak istiyorum. Aynı zamanda Fibonacci 0.5 ile ve Golden Pocket ile Golden Pocket de 33.600 33.300 seviyesine denk geliyor. Bu aralık VPVR'da da en yüksek uçları temsil ediyor. Çünkü en çok trading yapıldığı alan burası arkadaşlar. Dolayısıyla bu alanları izleyeceğiz. Bu alanların üstünde kaldığımız müddetçe tekrardan bir deneme, diyelim ki buradan reddedildik, buraya geldik. Bu alandan tekrardan bir destek alıp yukarıya gitmemiz de muhtemel olabilir. Öyle ya da böyle ama şimdi kısa vadeli bir düzeltmeden sonra ben bu alanı kırma olasılığımızın daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Yukarıya kırsak da sert bir düzeltmeye maruz kalsak da dominansında artacağını düşünmeye devam ediyorum. O yüzden altcoin'ler tarafında nakitte kalıp izlemeyi tercih ediyorum. Tekrar tekrar farklı farklı ifadelerle söylüyorum ki daha etkili olsun diye arkadaşlar. WhaleMap'in bir değerlendirmesi var. Büyük resme baktığımızda şu anda Bitcoin'in 40.000 seviyelerinde makro top, yani işte 2017'deki 20.000 seviyesi de bir makro toptu. Makro top olduğunu düşünmediğini söylüyor 40.000 seviyesini. Çünkü 3 yıldır bir konsolidasyon ve akümülasyon süreci yaşanıyor. Bu konsolidasyon ve akümülasyon sürecinin bizi 40.000'lere kadar taşımak için olmadığını, inandığını söylemiş. Ben de 40.000 seviyelerinin local top dediğimiz, yani kısa vadeli tepe olabilir. Mesela şurası da şu seviyede bir local top, bir local top olabilir ama ben de bir makro top olduğunu düşünmüyorum. Kim Jong-un'un size 3 gün önce biliyorsunuz, 2 gün önce özür dilerim, Coinbase'ten tekrardan 15.000 Bitcoin çekildiğine dair temel verisini paylaşmıştı. Bunun da en son yaşadığımızda 31 Aralık'ta böyle bir şey olduğunda Ocak ayı sürekli bu vakte kadar yükselişlerle geçmişti. Genel trend anlamında biliyorsunuz. En son 20.000 seviyelerinde de bu olmuştu. 40.000'lere bize taşımıştı. Dolayısıyla çok önemli bir temel gösterge olduğunu söylemiştik. O da ona istinaden onu paylaşarak evet tamam kurumlar söylediğinize göre 37.400 yeni bir dip şeklinde bir tweet atmış. Yani bu satışların kısa vadeli olduğunu bu göstergeye göre en son 15.000'lik çekime göre şu anda yukarı yönlü bir hareketi beklemenin daha muhtemel olduğunu söylemiş. Kurumlar demişken arkadaşlar zaman zaman bunu paylaşıyorum ki talebi görmek açısından sadece Grayscale Ocak ayının başından bu vakte kadar 41.430 Bitcoin akümüle etmiş. O tarihler arasında üretilen Bitcoin ise sadece 28.943 Bitcoin'miş. Dolayısıyla anormal bir talepten sizlere bahsediyorum arkadaşlar. Çok güzel halving ile alakalı bir değerlendirme var. İki tane halving temelli temel değerlendirme sizlerle paylaşmak istiyorum. Önceki halvinglerde arkadaşlar halvingin olduğu tarihten önce yaşanan dip seviyesiyle halvingden sonra yaşanan tepe seviyelerinin bu alanların oluşması için geçen zamanların aynı olduğunu söylüyor. Mesela 2016'daki halvingden önceki dip noktasıyla halving arasında 539 gün varken halvingden tepe noktasına 526 gün geçmiş. Aynı şekilde 2013'te 375'e 368'miş. Halvingden önceki düşük seviyemiz işte Mart'ta yaşadığımız dip seviye 513 günmüş arkadaşlar. Şu anda 503 gün veya 513 gün buna eklediğimizde belki de Bitcoin'in yani aynı şekilde hareket etmesi durumunda bundan önce 2 tane halving tecrübemiz var. Aynı şeyin olması durumunda 21 Eylül 2021'de Bitcoin'in peak seviyelere çıkabileceğine dair bir değerlendirme. Bir tane daha halving temelli değerlendirme var. Bir modelleme yapmışlar. Önceki halving sonrası büyümeleri nazar itibariyle alarak arkadaşlar şu koyu maviyi özellikle dikkate alıyoruz. Koyu mavi çizgiyi önceki ikisinin ortalaması, turuncu da bizim halvingden beridir yarattığımız fiyat hareketi, güncel fiyat hareketi. Buna bakıldığında da Mayıs 12 2021'de 387 bin seviyesine çıkarak bir zirve yapmamız söz konusu. Dolayısıyla bu iki halving temelli değerlendirmeye göre Bitcoin'in ama 2021'in ikinci çeyreğinde ama üçüncü çeyreğinde en zirve seviyeye çıkması söz konusu olabilir. Bakalım halving temelli bundan önce çalışan göstergeler çalışacak mı? Tabii ki çok fazla kale alınacak kadar elimizde veri yok. Onu da söylemek lazım, itiraf etmek lazım. Ama yine de elbette son derece önemli olduğunu düşündüğüm göstergeler bunlar arkadaşlar. Bugüne dair <clears throat> çok farklı, çok önemli bir haberle karşılaşmadım. O yüzden bugün haberler bölümünü yapmıyorum arkadaşlar. Söyleyeceklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.